Herkese merhabalar, ben Yasin. Bugün İstanbul'un Fatih ilçesindeki Aksaray semtinde bulunan Muratpaşa Camii ve Külliyesi'ni ziyaret ediyoruz. Külliye diyorum ama pek külliyelik hali kalmamış. Neden derseniz Menderes döneminde yapılan yıkımlarda burası ciddi anlamda tahrip ediliyor ve günümüze belli bir kısmı ulaşıyor. Fetih sonrası İstanbul'a yapılan ilk külliyelerden 1470'li yıllara ait. Tabii bizim buraya gelmemizin iki nedeni var. Birincisi caminin banisi olan Murat Paşa, Has Murat Paşa. İkincisi de caminin haziresinde metfun halde olan kardeşi Mesih Paşa. Tabii ana neden Mesih Paşa? Neden derseniz, şimdi bu iki kardeş Murat Paşa ve Mesih Paşa esasında Doğu Roma İmparatorluğu'na hükmeden son hanedanlık olan Palaiologoslara mensuplar. Ve son imparator 11. Konstantin'in kardeşinin çocukları, yeğenleri olduğu düşünülüyor. Ve belki de fetih olmasaydı Murat Paşa ya da Mesih Paşa Doğu Roma İmparatoru olacaklardı. Ama fetihten sonra bu iki kardeş, bu iki Roma prensi saraya alınıyor. Burada eğitim görüyorlar ve paşalık mevkisine kadar yükseliyorlar. Ve Mesih Paşa sadrazamlık da yapmıştır. Galata'da bir yangını söndürme çalışmaları sırasında Sultan II. Bayezid döneminde geçirdiği bir kaza sonucu vefat ediyor ve abisinin yaptırdığı bu caminin haziresine defnediliyor. Ne yazık ki bu hazire de Menderes döneminde kısmi olarak tahribata uğradı ve şu an ziyarete açık değil, kilitli birçok hazirede olduğu gibi. Buna kızmıyorum, neden derseniz birçok insan mezar taşlarını tahrip ediyor veya buradaki mezar taşlarını çalıyor. Tabi bu da ne kadar önlem olabilir orasını bilemem, yani tartışmalı. Şimdi gelin hazireye girelim. Hazirede size Mesih Paşa'nın mezar taşını göstereyim. Tabi biz farklı bir yoldan içeri girmeye çalışacağız. İstanbul'un en önemli hazirelerinden biri. Burada çok önemli isimler var. Ona zaten ayrı bir video yaparız. Ama önce bir gelin size Mesih Paşa'nın kabrini göstereyim. Otlar da bayağı büyümüş. Geçenlerde buraya geldiğimde ne yazık ki böyle tiner çekenler, bali çekenleri görmüştüm. Arkada da hemen güvenlik var ama belki de gözlerinden kaçtı.
Tabi bazen bu hazirelerde köpekler de oluyor. Biraz saldırgan da olabiliyorlar. Hani onların alanına girmiş gibi biraz sinirleniyorlar. O yüzden böyle yavaş yavaş yürüyorum. Zaten otların da boyu bayağı büyük. Evet, karşımda Mesih Paşa'nın şu an mezar taşını görüyorsunuz. Yani İstanbul'daki en önemli mezar taşlarından, kabirlerden birisi. Şöyle geçebilirsem biraz bütün kısmı göstereyim size. Yakın zamanda burası bir restorasyondan geçti. Yani bu hazire. Taş da zaten bakın kısmi olarak tahrip olmuş. Orası tamamlanmış. Burada Yeniçeri mezar taşları da var. Dediğim gibi önemli şahıslara ait mezarlar da var. Ve şimdi karşımda şunları da gördüm. Sütyenler. Umarım aklıma gelen şeyleri yapmıyorlardır. Ki mezarlıklarda ne yazık ki bunlar yapılıyor. Evet, Aksaray karmaşasının, keşmekeşinin arasında inanılmaz bir hazine burası. Ama hak ettiği ilgiyi görüyor mu? Çok görmüyor. Zaten cami de biraz öyle. Yani çok merkezi konumda ama tabi burada artık sabit yaşayan pek yerli halk olmadığı için böyle tarihi eserlerin de pek şey bilinmiyor. Kadri kıymeti. Evet, hikayeyi toparlayacak olursak şu an karşımda gördüğünüz mezar taşı fetih sonrası Osmanlı yönetim kadrosuna katılmış, Müslüman olmuş bir Roma prensine ait yaptırılan cami de aynı hikayeye sahip. Abisi Has Murad Paşa, o da bir Roma prensiydi. Ve dediğim gibi belki de fetih olmasaydı bu kişiler veya bu kişilerden biri Roma İmparatoru, Doğu Roma İmparatoru olacaktı. Videoyu artık burada sonlandıralım. Dediğim gibi hazire için zaten bir video yaparız. Tabi bu otların biraz kesilmesi lazım, yoksa çok mümkün değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.